Özel günler, özellikle de doğum günleri. Genelde hep güzel anılar biriktiririz, değil mi? Keyifli zamanlardır.
Evet, öyle olması beklenir normalde.
Ama işte senin de paylaştığın o narsist ve doğum günü trajedileri yazısına bakınca durum pek öyle olmayabiliyor anlaşılan. Yani narsist bir partner, aile üyesi falan varsa işler değişiyor.
Maalesef evet. O yazıda tam bu noktaya parmak basıyor.
Gelin o zaman bu yazıyı biraz temel alalım. Narsistler neden özellikle doğum günlerini sabote etmeye bu kadar meyilli? Hem sizin doğum gününüzde hem de kendi günlerinde neler yapıyorlar? Biraz bu konuyu açalım diyorum.
Çok ilginç bir dinamik aslında. Ve işin tuhafı dediğin gibi sadece senin doğum gününle de kalmıyor bu.
Nasıl yani? Kendi doğum günlerinde de mi sorun çıkarıyorlar?
Aynen öyle, yazıda da belirtiliyor bu. Ama önce şeye bakalım, neden bu kadar takıntılılar bu doğum günlerine? Temel sorun, yazının da vurguladığı gibi spot ışıklarının başkasının üzerinde olmasından duydukları rahatsızlık.
Anladım. İlgi odağı olma ihtiyaçları yani.
Kesinlikle. Doğum gününün doğası gereği ilgi normalde kutlanan kişidedir ya. İşte bu durumla çatışıyorlar, bu da tatsız sonuçlar doğurabiliyor. Eğer dinleyenler arasında benzer şeyler yaşayan varsa bu mekanizmaları anlamak bir perspektif sunabilir gerçekten.
Peki, diyelim ki sizin doğum gününüz geldi çattı. İlgi doğal olarak size dönüyor.
İşte o zaman narsist birey için tehlike çanları çalıyor. Hoşlanmıyor bundan.
Yazıda bahsedilen davranışlara bakarsak sanki iki ana yol izliyorlar gibi geldi bana. Ya günü tamamen önemsizleştirmek ya da bir şekilde kontrolü ele alıp odağı yine kendilerine çekmek. Günü kutlamayabilir.
Hediye almayabilir.
Evet, ya da son anda çok acil bir işim çıktı diyebilir veya düpedüz unutabilir yani.
Üstüne bir de sitem etmeye kalksanız.
İşte o zaman suçlu siz olursunuz. Ne kadar anlayışsızsın, çok bencilsin gibi ithamlarla karşılaşabilirsiniz.
Diğer taktik daha sinsi o zaman, hani kontrolü ele alma dediğimiz.
Evet, o daha dolaylı. Mesela sizin hiç hoşlanmayacağınızı bile bile tam tersi bir hediye almak ya da öyle bir organizasyon yapmak.
Şey gibi mi? Mesela kalabalıktan nefret eden birine dev bir sürpriz parti düzenlemek.
Aynen öyle. Ya da tam tersi, çok sosyal birisinizdir, sizi zorla evde sakin bir kutlamaya ikna etmeye çalışır. Amaç yine sizin keyfinizi kaçırmak aslında.
Bu durumda da bir ikilemde kalıyorsunuz. Beğenmiş gibi yapmazsanız nankör olursunuz. Yaptığı onca şeye rağmen mutlu olmamışsınızdır.
Ya da tam tersi drama yaratma potansiyeli devreye girer.
Nasıl yani? Tartışmanı çıkarır.
Hem de nasıl? İlginin tekrar kendisine dönmesi için en olmadık yerden bir tartışma başlatabilir. İşte o kişiyle neden o kadar samimiydin, hediyeyi beğenmediğini biliyorum falan gibi. Sebep yaratır yani.
Mağduru oynamak da var sanırım listede.
Olmaz mı? O gün aniden başlarına gelen çok üzücü bir olayı anlatıp bütün havayı zehir edebilirler, hatta kutlamayı iptal ettirebilirler. Ya da yaşınızla ilgili eğer bu konuda bir hassasiyetiniz varsa incitici şakalar yapabilirler.
Peki ya gizli narsistler? Yazıda onlardan da bahsediyordu.
Evet, onların taktiği biraz daha farklı görünebilir başta. Abartılı bir kutlama yaparlar, belki çok pahalı bir hediye alırlar ama sonra sürekli bundan bahsederler.
Yani yine odağı kendilerine çekiyorlar.
Tam olarak öyle. Bak senin için neler yaptım mesajı verip sürekli bir minnettarlık beklerler. Başkalarının yanında çok ilgili davranıp yalnız kaldığınızda bambaşka biri olabilirler. Hatta kutlama sonrası bir kavga çıkarıp sizi suçlu hissettirebilirler. Ya da kutlama boyunca herkesle ilgilenip sizi kendi doğum gününüzde yapayalnız bırakabilirler.
Hatta doğum gününde terk edip sonra geri dönme gibi durumlar bile olabiliyormuş.
Evet, bu da o kontrol mekanizmasının bir parçası. Görünüşte çelişkili gibi dursa da yok saymak ve abartılı kutlamak, temelde amaç aynı. Kontrol ve ilgi. Sizin tepkileriniz bile onlar için bir kontrol aracı. Olumsuz tepki verirseniz kaba, şımarık, nankör olursunuz.
İnanılmaz gerçekten. Peki, iş kendi doğum günlerine gelince ne oluyor? Yazının en şaşırtıcı kısmı belki de buydu. Kendi doğum günlerinde bile mutlu olmuyorlar.
Evet, orası da ilginç çünkü beklentileri genellikle gerçekçi olmuyor. Kendilerini o kadar üstün görüyorlar ki.
Ne yapsanız yetmiyor mu yani?
Yetmiyor, kendi doğum günlerinde bile olumsuza odaklanma eğilimindeler. Gelen onca insana değil de mazereti olup gelemeyen tek bir kişiye takılabilirler mesela.
Hediyeyi beğenmezler, mekanı küçümserler.
Aynen, garson çok yavaştı, masa neden tam deniz kenarı değildi, bu hediye de ne şimdi gibi bahaneler bulabilirler. Ya da her şey mükemmel olsa bile geçmişteki bir hayal kırıklığını hatırlarlar. Geçen sene neden böyle değildi gibi.
Ya da yaşlanmaktan rahatsız olurlar belki eğer dış görünüşe takıntılılarsa.
Kesinlikle bu da bir mutsuzluk kaynağı olabilir. Yani sizin tüm çabanız onların gözünde zaten yapılması gereken asgari bir şey oluyor. Değeri bilinmiyor. Çünkü ne olursa olsun bir şekilde yeterince iyi olmuyor onlar için.
Anlıyorum.
Özetle bu yazıya baktığımızda narsist bireylerle özel günler, özellikle de doğum günleri genelde bir hayal kırıklığı potansiyeli taşıyor diyebiliriz.
Maalesef öyle. İster sizin doğum gününüz olsun, ister onlarınki, o ilgi odağı olma ve kontrol etme ihtiyacı günün bütün neşesini, ruhunu kaçırabiliyor.
Tabii şunu da belirtmek lazım, yazıda söylüyor, tek bir kötü doğum günü deneyimi kimseyi hemen narsist yapmaz.
Elbette, elbette. Önemli olan örüntü. Eğer bu tür davranışlar özel günlerde sürekli tekrarlayan bir hal aldıysa, işte o zaman bu konuştuklarımız bazı şeyleri anlamanıza yardımcı olmuş olabilir.
Peki tüm bunların ışığında son bir düşünce olarak ne söyleyebiliriz? Bu yazı doğum günleri ve özel kutlamalara odaklanmıştı.
Evet, ama acaba bu dinamikler, yani bu kontrol ihtiyacı, odağın sürekli kayması, bu drama potansiyeli sadece bu özel tarihlerle mi sınırlı kalıyor?
Günlük hayata nasıl yansıyor diyorsun?
Aynen. Belki de üzerinde durulması gereken bir sonraki nokta bu olabilir. Bu davranış kalıpları, bu yazıda anlatılanların ışığında acaba günlük hayattaki daha sıradan, daha basit etkileşimlere nasıl yansıyor? Bunu düşünmek de faydalı olabilir.